Merhaba sevgili dostum. Diğer insanları etkilemek için ne yapıyorsun sen? Muhtemelen yaptığın şeyi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorsun ya da çok havalı olmaya çalışıyorsun, mükemmel olmaya çalışıyorsun. Peki bunu yaparken aslında çok da doğru yapmadığını söylesem ne derdin? Hatta diğer insanları etkilemek için birazcık kusurlu olsan daha da işe yarayacağını söylesem ne derdin? İşte bu videonun konusu bu. Diğer insanları etkilemek için birazcık kusurlu olmak. Bir zamanlar tanıştığım bir aşçı bana şöyle küçük bir hile yaptığından bahsetmişti. Tatlılarda bir tutam tuz, tuzlularda bir tutam şeker attığını. Bunun sebebini sorduğumdaysa bir şekilde atılan o şekerin tatlının içine tuz, o şekeri ya da çikolatayı, oradaki tatları daha iyi algılamamızı sağlıyor. Ya da tam tersi, tuzlunun içindeki şeker de tuzun ve o tadın daha çok farkına varmamızı sağlıyor. Yani ana şekilde ortaya sunmaya çalıştığımız şey birazcık E, aksi şeyle ortaya çıkarsa daha fazla etkili olabiliyor. Peki bu insanın davranışlarında ya da diğer insanları etkilememiz konusunda nasıl işe yarıyor? İşte burada bir deneyden bahsetmek istiyorum sana. bin dokuz yüz altmış altı yılında Elliot Aronson isimli bir psikolog, sosyal psikolog bir deney yapmaya karar veriyor. Bu deneyde dört farklı kişiye ellişer tane soru soruluyor. Ve bu dört farklı kişi aslında planlanmış bir şekilde cevap veriyor. Spontan ortaya çıkmıyor. Bu dört farklı kişinin de rolü şöyle. Bazıları, iki tanesi bir şekilde ortalama cevaplar veriyor. Bazen hatalar yapıyor, bazen başarısızlık yapıyor. Diğer iki tanesi ise soruların yüzde doksan sekizine doğru cevap veriyor. Ve bu iki kişi, her iki gruptaki iki kişinin bir tanesi de o sırada bir şekilde kahveyi üstüne döküyor ya da bazı sakarlıklar yapıyor. Sonrasında bu dört kişinin ses kayıtları birçok üniversite öğrencisine dinletiliyor ve bu insanlara, bu üniversite öğrencilerine bu dört kişiden hangisini daha sevilebilir, sempatik ve hayranlık uyandırıcı bulduğu sorusunun cevabı aranıyor. Ve çok enteresan bir sonuç ortaya çıkıyor. İnsanlar başarılı olup bir şekilde hata yapan insanları inanılmaz sempatik buluyor. Ama tam tersi, mesela dört kişiden bahsetmiştik. Bir insan başarısızsa ve hata yapıyorsa gözden düşüyor. Başarısızsa ve hata yapmıyorsa sıkıntı yok. Yani orada yine aslında çok popüler bir sonuç ortaya çıkmıyor. Şaşırtıcı olan mevzu şurada. Çok başarılı ama hiç hata yapmıyor ve kusursuz görünüyorsa insanlar, diğer insanlar böyle insanları çok soğuk görüyor. Çok uzak görüyor. Ama birisi burada hem çok güzel sonuçlar ortaya çıkıp hatalar yaparsa işte o zaman biz onlara aşık oluyoruz, bayılıyoruz. Bu bugün birçok e, insan ilişkilerinde, siyasette aslında karşımıza çıkan bir durum. Başarılı insanlar kendi kusurlarını kontrollü olarak ortaya koydukları zaman kitlelerin gönlünde ciddi anlamda taht kuruyor diyebiliriz. Bu konuyu kafanda daha net oturtmak için birkaç örnek vermek isterim. Birkaç yıl önce Jennifer Lawrence Oscar ödülünde sahneye çıkarken merdivende arka arkaya iki kez düşüyor. Ve o anda sahneye çıkıyor, ödülünü alacak, konuşmasını yapacak, tüm salon ayağa kalkıyor. Ve buradaki o salonda ayağa kalkmanın sebebi aslında onun oradaki sakarlığına gösterecekleri şefkat. Seni seviyoruz, hatalarınla seviyoruz. Mesela bazı markalar kendi eksikliklerini bilerek vurguluyorlar. Bazen bir reklam çekiyorlar mesela, orada bir ışık görünüyor. Ya da sahnedeki bir düzensizlik bilerek orada bırakılıyor ki aa hata da yapıyor. Ya da bir siyasetçi o an konuşurken dudakları titriyor, ağlıyor ve belki salya sümük ağlıyor. Ama karşıdaki kitle ona hayran kalıyor. Bir diğer örnek de belki denk gelmişsindir. B B C'deydi yanlış hatırlamıyorsam. Haber sunucusu, spiker e, anlatırken kız çocuğu vardı. Kameranın önüne geliyor, şımarıklık yapıyor, gürültü yapıyor ve sonrasında bu bir viral olmuştu. İnsanlar hayranlıkla, sempatik gözlerle, kalpli gözlerle o sahneye bakmışlardı, o videoyu paylaşmışlardı. Ben bu tür şeylerin çoğunlukla bilerek yapıldığını düşünüyorum. Evet, bazen bilmeyerek yapan insanlar da olabilir ama eğer e, çok profesyonel noktada ve yapan kişiye çok faydası olan bir durum varsa genelde bu planlanmış bir şekilde ortaya konuluyor. Ta bin dokuz yüz ellili yıllarda bile bu yöntemin reklamcılıkta kullanıldığı biliniyor. İşte bunu kendi hayatımıza peki nasıl uygulayabiliriz? İlk olarak şunu bilmek gerekiyor. Ee, bahsettiğim deneyde şunu hatırlamak lazım. Yaptığın işte iyi olman lazım. Eğer sadece kusurlarınla varsan, sadece başarısızlıklarınla varsan maalesef sen ne yaparsan yap insanlar seni çekici bulmuyor. Burada eğer bir şekilde mükemmelliyetçi bir yapın varsa, bir şekilde yaptığın işte iyi olduğunu düşünüyorsan, ortaya koyduğun ürünün, eserin çok değerli olduğunu düşünüyorsan onun minik kusurlarından bahsetmekten çekinmemen gerekiyor. Eğer böyle minik kusurlarını ortaya koyarsan bence orada aynen yemekteki tuzlu yemeğin içindeki şeker gibi yaptığın eserin insani olan tarafını, sıcak tarafını ve sevilecek taraflarını gösterirsin. Diğer insanlar mükemmel olanı değil, kusurlu olanı daha çok seviyorlar. Burada şunu da diyebiliriz. Elinden gelenin en iyisini yapacaksın ama kendin olmaktan da vazgeçmeyeceksin. Kendin olmak ne demek? İnsan olmak. Bazen üzülebildiğini, kafaya taktığını, kaygılı olduğunu, hatalar yapabildiğini diğer insanlara gösterdiğin zaman o insanlar kafasında şöyle diyecek. Beyhan da bizden biri. O da bizden biri. O marka da e, hatalar yapabiliyor ve daha çok samimi algılanıyorsun. Daha sıcak algılanıyorsun. Bir diğer şey ise kendimizle dalga geçmeyi bilebilmek. Eğer sen çok ciddi olursan, diyelim ki bir hata yaptığın zaman bozulursan, kızarırsan e, ve bu hatayı kabullenmeyip aşırı telafi çabasına girersen işte o zaman belki de korktuğun şey başına gelebilir, rezil olmuş bir duruma düşebilirsin. Ama diyelim ki ayağın takıldı, düştü, dilin sürçtü, konuşamadın ya da heyecanlandın, bir yerde konuşma yapacaksın ve sen bunu saklamaya çalıştıkça batarsın. Kabullen, Kabullen dostum. De ki ben böyleyim de. Arada dilim sürçüyor. Arada heyecanlanabiliyorum. Sesim titriyor. Eğer senin yaptığın sunumun içeriği güzelse, ortaya koyduğun projenin içeriği güzelse o onun böyle cilası olacaktır. Buna takılırsan eğer, sen bir şekilde mükemmel olmaya takılırsan işte o zaman yaptığın o güzel şeyden de keyif alamazsın. Hatalar herkesin içinde var. Belki de bugüne kadar mükemmel olmaya programladın kendini. Senin yapacağın şey mükemmel olmak değil. Elinden gelenin en iyisini yap ve gerisinde insan olduğunu unutma. Hatalarını paylaşmaktan çekinme. Böyle olunca hem insanlar tarafından daha çok sevileceksin hem de kendine daha rahat hissedeceksin. Daha esprili, daha şakalı, daha keyifli hissedeceksin. Hayattan daha fazla keyif alacaksın. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.